Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans'ın bir Klan Savaşları bölümüyle daha karşınızdayız. Ay Yıldız, Osman Yılmaz'ın klanı. Arkadaşlar kendisi Osman Yılmaz yazıp abone olabilirsiniz onda. Klan savaşımız var ama bunu çekmeyeceğim. Bu arada rakip hangi ülke? Endonezya. Bir önceki klan savaşlarını çekeceğim arkadaşlar. 28'e 28 ama yendik. Buraya ejderha ile saldırdı Can arkadaşımız. Tızıyla saldırsaydı 3 yıldız belki gelirdi. Hatta alırdı bile. Tızıyla rahat bu köy. Balonları, ejderhaları böyle iki tane buraya atmasaydı belki balonlar biraz daha şey yok edebilirlerdi. Böyle bitti arkadaşlar. Belediye 8'e tızıyla saldırdı. 20 saniye kala mı ne? Yani bitirdi köyü. Ejderha sorunu yaşattı ona biraz. Ama yine de aldı. Donma büyüsü olmasaydı alamayabilirdi. Böyle rahatça köyü temizliyor. 45 saniyede aslında bu kadar çok şeyi temizlemek güzel. Yani bayağı iyi. Bir de arkadaşımızın kraliçesi yedi benim yan çarımda daha bir yeni açtım. Yan çarımda madenci açılıyor bu arada. Böyle fullledi. DTM Games Osman abimizin öbür hesabı. Arkadaşlar Ali de öbür hesabı Osman abinin. Ejderhayla saldırdı. Gayet de güzel saldırmış. Tebrik ediyorum buradan. Arkadaşlar gerçekten Gerçekten klan savaşlarımızı çok güzel yapıyoruz. Bu klan savaşında biz saldırmayacağız bu hesaplarımızla. Kuzeni ve kendi çarlarıyla saldıracak şu kişi. 10. Aman aman. Buraya da Osman abi saldırdı. Ne ara 72 abonesi vardı Osman abinin. Osman abi değil mi bu? Neden Ali? Arkadaşlar bu şekilde güzelce temizliyor köyü. Arkadaşlar Clash Royale'da güncelleme geldi. Bugün güncelleyebilirsiniz. Güncelledim klan savaşları gelecekmiş 24 Mart'ta. Haydut mücadelesi 3 gün sonra 100 elmasa gelecek. 2 galibiyette 100 elmas gelecekmiş. Gayet güzel. Yani ilk kez katılabilirsiniz ona. 12 galibiyette haydut geliyor. Bu şekilde Can da 3. Can üçledi bu köyü öbür hesabıyla. Arkadaşlar klanımıza gelmek isteyen artı 65 G Q J Q R Q J O. Buraya da Can saldırdı. Arkadaşlar birinci 1-2, ikinci 2-3'e falan saldırma taktiği yaptık. Şu sonuncular yüzünden bozuldu. Beşincimiz 9-10'a saldıracaktı normalde. Pardon, 5. 9 6. 10'a saldıracaktı. Öyle taktik var da neyse önemli değil. O saldıranlardan biri de Osman abinin yan hesabı. Üçüncü hesabı yani. Arkadaşlar bu hesabımla saldırdım. Köy zaten basit köydü.
Klan kaleme de balon almıştım. Aslında hiç gerek yoktu ama yine de yani. Doldurdu mu? Doldurdu mu? Doldurmuş. Neyse arkadaşlar, böyle üçledi köyü. Bir bakalım doldurmuş mu? Oo, doldurmuş. Tuzak atmış ejderha balon. Güzel. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. 8'e saldırdı yine. Belediye 8'de ama yani böyle hiç belediye 8'e benzemiyordu bu köy. Yani kötü bir köydü. Her türlü üçleyeceğim kesindi. Rahatça yendim. 3 yıldız aldım. Köşeleri temizlemiyorum ejder saldırısında. Valkyrie saldırısı yapamıyorum. Karakışlan inşaatta golemim açılıyor. General Mert. Öbür klan savaşında da aynı kural geçerli mi? Osman abi bu hesabıyla saldırdı. Bordo bereli hesabıyla. İki bordo bereli hesabı var, bir öyle hesabı var. Ali kuzeninden almıştı zaten, burada belirtti. Savaştadır şu an büyük ihtimal. Ordusu basılıyordur çünkü. Bu şekilde rahatça üçlüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bizden birkaç saldırı izletebileceğim. 5'i izleteceğim. Arkadaşlar buradan 2 yıldız alması güzel oldu. 3 yıldız alsaydı yenilecektik. İkinci aynı bu orduyla, bu orduya benzer bir orduyla saldırdı üçüncümüze, belediye binası 8'e. PK'ları dışarı çıktığı için 2 yıldız aldı. O kurtardı bizi. Bir de atıcı almış klan kalesine. Atıcı da güzel aslında. Ben de alacağım arada bir ama. Ejderha bir işe yaramış klan kalesindeki bayağı. Klan kalesine attığımız ejderhalar işe yaramış arkadaşlar.
Aynı kural geçerli mi? Biz saldırmayacağız mı? Tamam arkadaşlar, yazdım. Niye haftaya? Biz saldırmayacağız ki, neyin kafası? Neyin kafasını yaşıyorsan? Pekalar galiba dışarıya çıkmamış da neyse yani yine de. İyi klan. Daha bir seviyeyiz ama klan savaşlarımız yüzünden 5 seviye falan 2 ay sonra oluruz. Az galibiyetle az galibiyet yapmak istiyoruz arkadaşlar. Benim köye saldırmışlar yıldız. Arkadaşlar askerlerim savunmalarının düşük olduğu için köy yapamıyorum. Savunmalarım falan güçlü olsa daha iyi bir köy yapacağım. Şu an savunmalarım düşük olduğu için köy yapamıyorum. KB9'a geçince kraliçeyi yükseleni açınca normal klasik KB9 düzenlerini yapacağım. Mesela prenses oldu. Prenses de klan savaşını alın dedi, hiç girmedi ona. Girdi de savaşını yaptı.
Arkadaşlar klan boşlarında da ne isterseniz onu atıyorlar. İstek dışı asker atanı klandan atıyorlar. Ben bir ara yan hesabımda okçu atmıştım. Balon istenmişti. Daha klan kuralından falan da bilmiyorum. İnşaatçımız çıkmış inşaattan. Büyücü kulemiz 3 olmuş. Laboratuvarda bastığım bir şey var mı benim? Laboratuvarım nerede benim? Laboratuvar nerede? Laboratuvarı bulamadım. Evet, nerede bu laboratuvar ya? Hah, buradaymış. Aa, neye basalım? Balon basalım. Başka ne basalım? Hava savunması basalım. Tamam, neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.